Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün YouTube'a ve Instagram'a bir video falan attık. YouTube'a, YouTube'a, YouTube'a. Ekranını yapacağız tabii ki de. <laughs> Hadi arkadaşlar başlayalım. Bunu ekranını çekiyoruz burada Yunus.
Ne?
Ekranı kapatmayacağız.
Aa, tam yerine koy.
Ee, burada korumaları alırım. Bak bak. <laughs> Alayım boşluğu. Boşluk çok güçlü bu aralar.
Bu.
Abi hayır. Dur.
Abi.
Silah şurada alacağım.
Abi.
Prenses yaramaz.
Abi. Ne diyor bu?
Bak buraya koyunca hiçbir şey etkilemiyor.
Eh?
Oo, yıldırım vermiş. Çok güzel. Şunu bölelim arkadan.
Abi bunu da böldün. Çok eşit böldün.
Eşit bölmeyecektim ki zaten.
Çok eşit. Yani en eşit bölümü.
Bak üç tane çıkıyor. iki, iki, bir çıkması gerekiyor ya. Şuradan silah şöyle bak. Yürüt gemileri karadan. Bana bahset dostum. Annem kadar. Kapı kadar.
Annem olamam.
Üstümde çok aynı.
Pembe karbon kaplı aramam.
Hızlı kolunu şöyle attım. Hayır.
Enes Emre ve Organize Baba.
Burada takım çok kötü. Ona rağmen yenmeyi deneyeceğim. Şöyle bir şey yap.
Abi P U B G çekek.
Hı?
P U B G.
Bunu da çekeriz.
Fatih Sultan Mehmet.
İyi oyundum. Oğlum sen hayırdır mı?
<laughs> Abi sen nereye bakıyorsun şu an?
Hı?
Sen nereye bakıyorsun?
Oyunu.
Buraya baksana kameraya.
Oğlum.
Ney?
Niye dokundun?
Dokunmadım ki.
Dokundun, şuraya dokundun. Buraya attı.
Ben buraya dokundum.
Hayır, buraya dokundun.
Hayır.
Evet.
Kamera burada mı diye gösterdim ben.
Bu ikisi çok güçlü.
Ölecek ya. Ne dediniz arkadaşlar? Bence net ölecek.
Ah.
Ee, bir tane yıktı. Adam şu an önde. Adam şu an önde.
Önde opsiyonel.
Adam şu an önde.
Önde opsiyonel.
Adam şu an önde. Adam şu an önde. Öleceksin.
Gelmeyeceğim.
Öleceksin.
Öleceksin. Oy öldün, net öldün. Bak net. İzle gör. Kardeşim öldü diyorum ya, biliyorum ha bu işi.
Öldüm opsiyonel.
Göreceğiz.
Görüyoruz.
Yalnız kim ölüyor kim ölmüyor.
Oğlum bu hayalet almış. Hayalet çok güçlü evrim ya.
Sen verdin hayalet.
Hayır oğlum, o oldu. Ben evrim seçmedim ki.
Hayır. Hayalet sen verdin.
Hayır. Ben evrimi seçmedim. Ne bakıyorsun?
Hayaleti sen verdin.
Hayır.
Fatih Sultan Mehmet.
Evrimini yaptık. Boşluğu tam şöyle attık.
Yok öldün abi ya.
Çok güzel boşluk attım bu arada.
Öldün yok öldün.
Ya susacak mısın sen? Bak oynatmam.
Aa!
O zaman susacağım kardeşim.
Son bir kere daha diyeceğim. Öldün.
Sus.
Ama yalan mı?
Yalan.
Değil.
Yalan.
Değil.
Yalan.
Değil.
Yalan.
Arkadaşlar yalan mı?
Yalan.
Değil.
Aynen aynen. En çok sen.
Bak adam şu an baskı yapıyor seni.
Yapsın, ben de onu
Sen hala da durmaya devam ediyorsun.
yapmıyorum opsiyonel.
Kesinlikle şimdi başlamadı.
Şuna vur.
Aa! Aa dur.
İlk şeyin amına koyayım.
Öldün. <laughs>
Ölmedim.
Oo doksan dokuz yedi kaldı. Öldün.
Onunla ölmem. Hayır. Burada ben çok iyi oynadım.
Ama adam da güzel oldu.
Ben daha iyi oynadım.
Ben de sıra.
Niye boşluğu aldım mesela? Boşluk daha güzel.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet. Öfkeyi alman lazım orada. İlk şeyi vermiş sana.
Neyi vermiş?
İlk şeyi.
Ha.
Bence çok kötü bir şey yaptın orada.
Hayır çok iyi yaptı.
Çok kötü yaptın. Bak zehri ikisinde yok.
Yok iyisin. Ha bak.
Boşuna şey harcadı yani, iksir.
Eee. Harcayınca ne oluyor?
Ama şu an hala çok iksiri var.
Harcayınca ne oluyor?
Bir şey diyeceğim ona.
Bak öcü gibi bir anda çıktı. Korktu değil mi? Fatih Sultan Mehmet.
Orasını aldı. Aldı seni.
Semsert
Bak öfkeyi verme dedim ben sana.
Şimdi Mehmet iki kere vurabildi.
Tamam normalde ama bir kere bile vuramayacak.
Şifacı. Şifacı basalım bir tane. Şifacı her vurduğunda mı can veriyor yani vurulduğunda mı?
Her vurduğunda.
O zaman şu an birincik. Ölme şansımız yok ki.
Aynen.
Kendine niye can vermiyor?
Çünkü daha vurmadı.
Aa dur, şifacı şu anın ihtimali var.
Yok.
Var.
Yok.
Öldü bile şifacı.
Ee,
Fatih Sultan Mehmet.
telefon çalıyor ya.
Kırılın. Semsert. Sanki mermer. Üstünde beyaz semsert. Semsert sanki mermer. Üstümde be beyaz mermer. Bekle orada biraz idare eder. Şöyle şimşeği atayım şuraya bir. Normal kuleyi etkinleştirmeyecektik be. Yanlış yaptık orada. Tık. Şifacıyı bastık. Tık. Bunu bastık ve birinciyik şu an.
Aynen.
Çok güzel gidiyoruz. Gidiyoruz kardeş. Baksana şuraya.
Aynen.
Şu an ölümsüz.
Aynen.
Şifacı nerede?
Öldü.
Kendine niye can basmadı?
Bastı.
Niye öldü o zaman?
Niye ölmesin ki?
Şifacı ölmüyordu hani.
Ya ölmüyor diye bir şey de demedim ki.
Şifacı, şifacı bekle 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 şifacı. Şifacı bekle diyorum. Bekle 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 diyorum.
Ha o da seni dinleyecek değil mi?
Ve zorunda.
Zorunda.
E zorunda.
Zorunda. Opsiyonel. Sen ana kule açmayı bilmiyor musun?
Zorunda. Biliyorum.
Okçuya karşı.
Biliyorum.
Nasıl açılıyor?
Böyle.
Hayır. Bak şifacıyı şuraya koyduğunda açıyor.
Böyle. Hayır hayır. Buraya.
Ama geldiğinde geldiğinde abi senin yapacağın işi...
Açtım şu an değil mi?
Aynen aynen sen yapamadın oğlum. Sen yanlış yaptın.
Hani açıyordu öyle? Sen açıyordu ne?
Yanlış yaptın çünkü.
Bak şu an buradan kimse kurtulamaz abi. Görüyor musun taktiği?
E kurtuldu yarram.
Bak. Kurtulamadı.
Aynen.
Bak öldü.
Şimdi o iksir biriktireceğiz. Şu iksiri atacağız. dokuz oldu mu oldu. Okey bastık.
Niye mal mısın?
Bir de şunu da bastık. Mis gibi bir ordu bak.
Aynen.
Şifacıyla o yan yana. Şuradan bir boşluk atalım. Ama ya. Fake dedi, gördün değil mi? Bu nasıl şifacıyı öldürebiliyor? Ben niye öldüremiyorum? X'yi niye sıkmıyor? Niye sıkmıyor X'yi? Abi. X'yi niye duruyor? Abi. X'yi niye duruyor diyorum abi.
Bilmiyorum.
P U B G şimdi değil mi?
Hayır devam.
Ya.
Devam biraz da.
Ya P U B G çektik.
Benim telefonum.
P U B G çekecektik. P U B G çekecektik.
Benim telefonum. Benim telefonum.
P U B G çekecektik.
Çekmeyeceğiz.
Eee.
Kasırga alacağım, anakule aktivitasyonu yapacağım.
O ne?
Görürüz.
O ne ki?
Görürüz.
O ne ki? O ne ki? O ne ki?
Küfür mü edeyim illa?
O ne ki? O ne ki?
Arkadaşlar iki dakika durun.
O ne ki?